En ucuz teknolojinin adresi İnce Hesap'ın katkılarıyla Shit Show başlıyor.
Yeah, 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 yeah. Check it out, yeah, yeah. Alright them shit show, shit show. Oh, shit show. Hadi katıl sen de cringe'e doy. Shit show, shit show. Wow, shit show. İzle sen de kahkahaya doy bebeğim. Oh yeah, check it, check it, check it. Oh, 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 shit show bebeğim. Oh yeah, işte geldi. Oh, oh. Bakın, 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 bakın.
Bana bak YouTube burada. Yeter artık be. Her seferinde size farklı giriş yapmaya çalışıyorum. Hızlıca haftanın çilli geldi. Geldi. Ne güzel çillemiş. Ne güzel. Ne güzel çillemiş. Ha? Haftanın reçetesini vereceğim hızlıca ama önce ne yapacağını biliyorsun. Artık şu like'ı, yorumu yap bak. Haftalardır izleyip bir tane yorum yapmayanınız var ya. Bir tane kanala abone olmuyorsun. Bir tane like atmıyorsun. Sonra diyorsun ki yeni bölüm nerede? Ebenin şeyinde hiçbir faydan yok ki oğlum lan. Bir, bir destekle ya. Bak bak buradaki kardeşlerine bak ya. Bak buradaymış ya. Bu sene iki bin yirmi üç yılında başımıza hiç iyi bir şey gelmedi. Galatasaray şampiyon oldu. A K P kazandı. Tayyip Erdoğan beş sene daha başımızda. Yeter artık. Ben de fakirleştim. Bir sürü de masraf yaptım. O yüzden bu hafta hem İnce Hesap linkine basıyor, hem like'lıyor, hem kanalı takip ediyor, hem de yorum yapıyorsan aynı bu güzel chat gibi sizi şimdiden iki bin yirmi dörde sokuyorum. Arkadaşlar hazırsanız saymaya başlayalım. dört, üç, iki ve iki bin yirmi dört hoş geldi. Helal YouTube. Helal YouTube. Girdik ve yine A K P var, yine Galatasaray şampiyon oldu. Hiçbir anlamı kalmadı. Hadi yeter. Yeter, başlayalım. Bu. Hadi bismillah. Kral amına koyayım. <laughs> Müthiş biri ya. Müthiş biri. Başka? Gö-
Bir yüzüme baktı, bir boyun büktü.
Oğlum ne güzel insanlar var bu ülkede ya. Ne kadar güzel insanlar. Maşallah. Bu adamın lore'u ne hiç bilmiyoruz ya. İnanılmazmış ya. Bu kadın beni çok korkutuyor. Sürekli bir anda arkaya gaz müzikle çıkıp siz Haziran'da tatile mi gidiyorsunuz? Doğuda çocuklar aç. O zaman orada o çocukların yemeklerini yerken iyi düşünün. Bir söz vardır. Eğer çocukların rızkını yersen yarrağımı da yersin diye. İşte iyi akşamlar falan gibi böyle. Ya manyak mısın be? Ben ne yapayım ya? Allah Allah. Ben mi dünyayı kurtaracağım? Korkutuyor bu kadın beni. <laughs> Bütün yıl çalışıyorum. Bir haftacık tatil yapacağım, hemen orada çocuklar aç diyor. Ben mi doğurdum çocukları? Benim bir yetkim var mı? <laughs> Manyağa bak.
Sen vegansın diye hayatına alacağın kişi de yemek, yani yemek yemeyi bırakamaz ki, vegan olamaz ki.
Vegan mı istiyorsun sen
Vegan? Bir, bir dakika, sen vegan... Bir, bir dakika, vegan hayatında yemek yemiyor mu yani? Ne saçma.
de?
Ben uzun vadeli ciddi ilişkim kesinlikle vegan olmak zorunda.
Vegan olmasını ister.
Ben
Niye ablacığım? Seni yemeyecek ya yani. Ete Bursa korkma, ne alaka?
süremem bunu.
Nasıl ya?
Neden?
Çünkü ben çok zorluk çekiyorum.
Kriter gibi düşünün ama.
Ben bu yüzden
O zaman çocuk ne olacak? Çocuk da senin sütünü emecek. O da mı vegan olacak? Olmaz. Falan mı? Ne oluyor?
mesela ev arkadaşımla evimi ayırdım yani. Yapamıyorum çünkü.
Neden lan?
Kokusu bile rahatsız ediyor değil mi?
Katlanamıyorum.
Tabii canım.
Tamam, evde antrikot pişmez ama adam yer yani. Böyle saçmalık mı var?
Çok kötü geliyor bana.
Eyvah.
Çünkü benim için etik bir konu.
Benim
Ya bir dakika ya. Of, veganlar oral yapmıyor mu? <laughs> Özür dilerim. Bu da o zaman veganlığa aykırı. Bir, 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 bir dakika. İstanbul'un, özellikle Türkiye'nin bütün vegan nüfusu Kadıköy'de değil mi? Şimdi Kadıköy'de bana oralın yapılmadığını kimse söyleyemez. Yutmuyorsa sorun yok. Peki. Doğru. Ya geçen gün bayağı oldu. Aloe veralı krem alacağım. Bilmiyorum ki yani ben yüzüm kırı, kırıyor, tamam mı? Yüzüm kırıyor diye aa, bir tane krem buldum. En ucuzu buydu. Güzeldi markası da. Dedim ben bunu alayım. Kız arkadaşım dedi ki ama onun arkasında bilmem ne bilmem ne yok. O ne demek dedim. Hayvanlarda test ediliyormuş. E ne daha iyi işte, pezevenkler yüz kremi sürmüşler. <laughs> Dedim. Öyle olmuyor dedi. Ne olacak bir tane fino köpeğinin yüzüne krem sürseler? <laughs> Özür dilerim. Bunu şaka olarak söyledim.
Kimse kuzenime gideremezsin. Sizin gideriz bizim hoşumuza gider. Akıllı olun.
Efendim? Dur bir dakika, anlayacağız. Kimse kuzenime giderimesin. Anladın mı? Bir daha bir şey yapalım.
Kimse kuzenime gideremezsin. Sizin
Kimse kuzenime gideremesin. Kimse kuzenime gideremedi.
sizin gideriz bizim hoşumuza gider.
Sizin gideriyiz bizim hoşumuza gider.
Akıllı olun, aklınızı alır ama. Devam ki.
Aklınıza. <laughs> Ah yazık.
Makeba, makeba, makebella. Can I get a ooh, makeba makes my body dance for ya.
O neydi ya? Nasıl yaptı o geçişi? Çıldırdım, azdım. Bir tane daha izleyelim. Dur. Dur.
Burada şeker mi şeker, çok güzel, tatlı mı tatlı biri vardı. Gördünüz mü? Ah, buradaymış.
Ha?
Merhaba ya, neredesin sen? Öyle sen arıyorum sabahtan beri.
A abla. Boğazımdan tuttu beni. Beni domine etti abla. Ya bu kızın suratını niye sürekli Twitter'da görüyorum? Açmıyorum videolarını da. Bu, bu kız yeni mi şey? Bakayım, kırk altı bin like almış bu videosu da. sekiz binde yorum var. Bakalım.
Sımsıkı tutarken bırakman doğru mu?
Ne oluyor lan? Ne oldu lan öyle? Oğlum biz iki bin yirmi üçe geri mi dönsek? iki bin yirmi dört daha da kötü galiba. Arkadaşlar böyle dur. Ceza sana bu. Sanırım şöyle bir şey başladı. TikTok'ta özellikle. Ne Affedersin, seni tenzih ederek söylüyorum. Ne kadar nokta nokta olursak, hadi hakaret olacak şey yapmayalım. O kadar dikkat çekeriz ve insanlar birbirine <laughs> şun şuna şu nokta noktaya bak ya falan deyip dalga geçmek için birbirine yollanırsa daha çok ünlü oluyorlar ve zannediyorlar ki ben doğru bir şey yapıyorum. Artık komik olmak, eğlenceli olma dışında dalga geçilen kişi olmak metası başladı sanırım. Ama yaptığınız şey doğru değil ki. Kusura bakma ama <laughs> maymuna bak seni başarılı yapmıyor.
Nefesinle içime doluş, gözüme bakıp söyle.
<laughs> What the fuck? Oğlum shit show için bile fazla bu kız. Bunun videolarını açmasak mı acaba? Geldi, geldi, geldi. Kraliçe geldi, geldi. Geldi, dur. Öncelikle koyalım hemen. Ule hayat. Bir tane de şey koyuyorum, senaryo sayılır. Bu. Devam.
Şunu görmeyeceğim.
Tamam.
İstediğim saatte eve gelirim.
Tamam.
İstediğim zaman arkadaşlarımla maça giderim. İstediğim zaman okey'e giderim.
Abi gidersin, durduramaz ki zaten o zaman.
Ona da tamam.
Sen kimsin Medine?
Ne oluyor ya?
Eski sevgilim.
Baltimore, İzmir, Ghostface Kilas, Barbekü grill ya da mangal Şivas.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Geldi! Günaydın bitti.
Birazcık geç uyandım. Üstümü değiştirdim ve şimdi yüzümü yıkayıp cilt bakımı yapacağım. Dün
Ya ne oluyor artık, durun, ne oluyor, ne oluyor?
geç uyandım yapacağım.
Ne, ne oluyor no context ya?
Dün koltukta uyuyakaldığım için yüzümde kocaman iki tane sivilceyle uyandım.
Koltukta uyudu diye sivilceyle mi uyanmış? Ne alakası var? Koltukta H P V mi var? Nasıl yani?
Gerçekten çok önemli. Ben tonik sürerken
Yastık kılıfı çok önemli.
geceleri çamaşır makinesinin sesiyle uyumaya bayılıyorum. O yüzden gece çalıştırıyorum hep. Sabah uyandığımda da ilk iş onları asmak oluyor.
Allah Allah.
Şimdi kuruyanları kaldırıp yenilerini asacağım. Sonra da yatağı toplayıp üst kata çıkacağım.
Sana yakıştıramadım. Sana hiç yakıştıramadım. Senin niye dryer'ın yok ha? He? Dyson, Ryson, kırk kırk Python otuz bin beş yüz watt kurutucun yok. Neden? Zengin mi değilsin yoksa? Ya şimdi Duru'yu tenzih ederek söylüyorum da. Bütün çoğu yoğun, yayıncı arkadaşlarım ya da influencer insanlar sponsor gelmedikleri sürece bir şey satın almıyorlar. Ben mesela projeksiyon ihtiyacımı duyursaydım, markalara yazsaydım benim YouTube'um bu, Twitch'im de bunu. Bana projeksiyon yollayın, ben de tanıtım videosu çekeyim. Bana soundbar yollayın, tanıtım videosu çekeyim deseydim yollarlardı, biliyor musunuz? Bir şekilde bağlardım ve onu bir videoyla size şey yapardım. Ama ben bunu şöyle gördüm. Ben zaten evime ihtiyacı olacak bir şeyi kazandığım parayla satın almak istiyorum. Gidip de bir markayla bana bunu yollayın demek istemiyorum. Bir marka bana gelir, şunu yaparsan şunu veririz ve şu fiyatı veririz, şu parayı veririz derse eyvallah. Ama gidip bununla uğraşmak istemiyorum. Ben kendi paramla alırım kardeşim. Çoğu yayıncı bunu yapmıyor ya. Enayilik falan değil yani. Hani uğraşmak istemiyorum. O anda param var ve almak istiyorum onu yani.
Aldım, AirPods'u şarja takacağım. Hadi Cips'le sushi'ye mama verelim.
Neden rastgele AirPods'u şarja taktığı bir sahne gördük biliyor musunuz? Çünkü AirPods havalı, havalı bir şey. Mesela hiç sıçtım demiyor arada. Ama sıçıyor da. <laughs> Neyse. Çünkü havalı bir şey değil. Ama eğer Dyson'ın bir tane klozeti çıksaydı ona sıçtığını söyleyebilirdi Duru. Özür diliyorum Duru, sıçtığını ifşaladım diye. Ama bence sıçıyorsundur yani. Ben de sıçıyorum.
Evet. Dolma, dolma. Dolma. Dol, dolsa kudururum. <laughs> Dulsa, dulsa azar. Oo, drama, drama, drama. Drama çekimiz var.
Yemin ederim bak sana yemin ederim eğer ki ekşi kokmuyorsa Allah benim belamı versin.
Lütfen aklıma gelen şey olmasın. Lütfen.
Salça gibi.
Belki parfümünü değiştirdiyse
Salça gibi mi? <laughs>
o da olabilir.
Yok. Yok. E tamam dışarıya banyo yapıp geliyor mesela parfüm sıkıyor. Sen o parfümden artık kokuyu alamıyorsun. Gel evde evde dört gün banyo yapmadı oluyor. Dört gün terliyor, o ter kuruyor, sonra yine eriyor, sonra bir daha kuruyor. Bir de
Oğlum bu nasıl ilişki lan? Ya ne iğrenç bir ilişki bu. Her şeylerini anlatıyorlar böyle kötü kötü. Sonra hemen öpüşüp sevişiyorlar ya.
tuzlanma oluyor koltuk altında.
Ya abi sen nasıl koy için görüştün?
Yine mi ayrıldılar? Hayır. Yine mi ayrıldılar? Ya ayrılmasınlar arkadaşlar. Bu ikisinin birlikte olması lazım. Başkalarının başını yakmamak için. Lütfen. Bu kadar toksik iki insan yok çünkü dünyada başka.
Burnuna mandal mı takıyordun? Sen nasıl görüştün? E sen niye görüştün madem karı kokuyordu? Ben bir erkekle otururum
Karı kokuyordu. Abi ayrıldıkları gibi birbirlerine etmedikleri hakaret kalmıyor, sonra yine barışıyorlar.
ilk önce. Kokuyorsa yanından ayrılırım.
Zorla duş aldırıyordum ya.
<laughs> Yapma gözünü seveyim.
Allah Allah. Ya herif de liseden bir arkadaşım o kadar benziyor ki, o da Diyarbakırlıydı. O da Kürttü. Aynı. Aynı ya. Akrabası olabilir ya.
Ya dönecek, barışacaklar. Koca, kolumda kocaman Melis yazıyor. Barışacaklar. Reşit abiye bakmayın. Ben gönlünü biliyorum onun ya. Ciğerini biliyorum ya.
Sana yemin ederim o bende bitti bak. O bu gece de o vereceğim dedi ya. Vermezse şerefsiz namus.
Ya kime
What the f- Oğlum ne oluyor ya? Allah korusun böyle ilişkiden ya. Edebinizle ayrılın be.
verecek? Kime verecek bu kadın?
Bu ilk bu
Ama kimse yok ki hayatında. Kime verecek
İlk buldu.
ilk bulduğuna versek.
diyor da.
Ay. Ay tövbeler olsun. Arkadaşlar sevgiliniz size ne yaşatırsa yaşatsın. Öptüğünüz ağza bu kadar sıçmayın. Aranızda kalsın. Ona en büyük cezanız ayrılmak, bir daha görüşmemek olsun. Bu ne iğrençliktir ya. Kendi geçmişine saygısı olmayanın başkasına da olmaz ya. Ben zamanında koluma takıp insanlara sevgilim dediğim kişiye kokuyordu zamanında diye anlatmam. Çünkü benim belli ki benim kendi o zaman size sevgilim diye tanıttığım kişiye saygım yok. Sonradan üç gün sonra başkasıyla olduğumda da ona o gözle bakılabilir bu sayede yani. Anladın mı? Hot Girl Summer aşkom dediğim ortam.
Evet arkadaşlar, şimdi konserdeyim ben. Murda konseri. Hemen gösteriyorum.
Woo! Slay girl. Çok iyi ortam bence. Çok iyi ortam. Niye canım, bu da eğlence. Ya kadınlar çok ilginç lan. Ya mesela beş altı tane erkek hiçbir şey içmeden önce sohbet edip sonra dedikodu yapıp sonra bir anda da evin içinde oynamaya başlaması imkansız. Hiçbir şey içmeden. Kadınlar bunu yapıyor. Önce konuşuyorlar. Bir ara hatta Kur'an okuyor biliyorlar. Sonra sohbet edip dedikodu yapıp sonra oyun havası açıp evin içinde oynuyorlar falan. Neden ya? Erkeklerin başka rezillikleri var. Bu iyi bir şey diye anlattım oğlum. Niye hemen savunmaya geçiyorsun? Erkeklerin Allah belasını versin be!
Oldu mu? <laughs> Erkek kötülemeyi de koyalım şöyle. Tamam. Çek. <laughs> Sabah uyandığında çapaklı gözlerinle bir anda beni yanında görsen ne yapardın? Döverdim abi büyük ihtimalle. Pantolon müthiş, terlik müthiş. Duvara ne olmuş? <laughs> Burada Eren Aktan happened. <laughs> Mükemmel kombin ya.
Sığ ırklarına göre süt emme şekilleri. Oy benim alaca kuzum. Güzel kuzum. Süt getirdim sana. Al.
Ne oluyor lan? Oo, çok garip bir şey izliyoruz. Bir dakika, bu yasal olmayabilir. Bir dakika, çok rahatsız oldum. Ne izliyoruz lan? Şş, bir dakika bir dakika. Hey hey hey. Hey hey, ne izliyoruz? Bir dakika. Garip bir şey arkadaşlar.
Al. Al. Al.
Oğlum ne oluyor lan?
Sütçü.
Oğlum ne oluyor lan?
Yok.
Aa. Aa, ay ay. Ha siktir, ne izledik ya? TikTok nasıl bir yer lan? Sevgilimin dişini fırçalayıp geleceği date'e benim gece dörtte başlayan Casey. E yapma ablacım o zaman. Sevgilin sana hiç özenmiyorsa, dişini fırçalıyorsa sadece sen de ona özenme. Ben bunu kabul etmiyorum kardeşim. Ben de hazırlanıyorum ya. Sizin birlikte olduğunuz adamlar hayvansa ben ne yapayım ya? Ben de geliyorum hemen böyle çıkıyorum. Böyle kremlerimi sürüyorum. Fönümü çekiyorum, böyle spreyimi sıkıyorum. Güzel güzel giyiniyorum. Parfümlerimi sıkıyorum. Önce Old Spice rolonumu sürüyorum. E, antiperspirantlı. Sonra hemen giyiniyorum. Sonra önce iki fıs normal parfüm. Deodorant e, kıyafete. Sonra belli yerlere yine parfüm. Ondan sonra cookie çoraplarımı giyiyorum. Sonra bacaklarımı aynı kızın yaptığı gibi daha önceden attırıp şişelediğim cilt bakımımı e, pıspıslıyorum böyle. Cildime iyi geliyor, böyle yapışık tutuyor. Ondan sonra hemen de şey yapıyorum işte. Allah Allah. Erkek dediğim bakımlı olur lan. Ben bakımlıyım kardeşim. Bu gay mi? <laughs> Deccal geldi, Deccal.
Gün Midpoint'e gittim. Bana dediler ki kaç kişisiniz? Ben dedim ki iki. Nasıl yani teksiniz dedi. Ben dedim ki ben ve Allah. Bana diyorlar ki nasılsın? Çok iyiyiz diyorum. Nasıl yani iyiyiz derken diyor. Ben ve gördüğün her şey. Koskoca kainatın sahibi Allah kendinden bahsederken biz diyorken sen kimsin de benlik peşindesin. Çıkın şu benlikten.
Ya Allah o yüzden biz demiyor oğlum. Bir şeyi yanlış bilip onun üzerinden nasıl havalı bir şey söylediğini zannedebilir insan ya. Ay Allah'ım, neyse. Arkadaşlar biz, ben ve Allah yayın açtık. <laughs> Allah hep yanımdadır. Allah tabii ki her yerde ve yanımda da ben Allah adına nasıl konuşabilirim ya? Hocam maşallah. Maşallah hocam. Geçelim.
Abi.
Abi nasılsın?
Ya abi senden?
İyiyim abi. Sana bir şey söylemem gerekiyor.
Ha.
Evet abi.
Abi senin kız var ya abi.
Ee?
Ha abi.
Abi senin kızı Kocatepe'de görmüşler.
Nasıl yani?
Yok canım.
Abi yanında biri varmış.
Biri var.
Tamam. Olabilir.
Abi seni aldatıyormuş ya.
Nereden biliyorsunuz? Yanında biri olunca beni aldatmış olmuyor.
Aldattın mı beni? Bunu yaptın mı bana? Bir şey söyle. Durma öyle. Sakladın mı benden?
Ören'de bir canlı müzik ekibi vardı. Paso bunu çalıyordu, hatırlıyorum.
İhaneti neden?
Kızın yan yanaklarında anime efekti mi var lan? Ulan gidin oy verin. Tipin tip milletvekili sokamadı sizin yüzünüzden. Sandığa gitmediniz diye.
Şey söyle. Bakma öyle.
Çok iyi. Aha, Tutankamon'un laneti geldi. Firavun geldi, Firavun.
Herkese merhabalar, ben Ruhi Çenet. Türkiye'de en son bulunulması gereken yere hoş geldiniz. Burada yanlış bir kişiyle kuracağınız iki saniyelik bir göz teması hayatınıza mal olabilir. Polis burada iki günde bir operasyon düzenliyor.
Önde patlıcan ya. Oğlum bu fönü nasıl yapıyor da nasıl duruyor bu saç ya? Bu çok zor bir şey lan. Müthiş bir şey lan bu. G T A karakteri gibi yani bu, bu nasıl olabilir lan? Bu ne?
Am vardır. Dört çeşit bak. Saat kapaklı, söğüt yapraklı, eşek dudaklı, kelebek kanatlı.
O ne lan?
Yalanacak olan am, söğüt yaprak
Efendim? <laughs> Wow, wow, hiç, hiç beklemiyordum. Bir daha tarif et ustam. Biz notları doğru alamadık.
çeşit am vardır. Dört çeşit bak.
Ha.
Saat kapaklı, söğüt yapraklı, eşek dudaklı, kelebek kanatlı.
Ha. Saat kapaklı, söğüt yapraklı, eşek dudaklı, kelebek kanatlı.
Yalanacak olan am, söğüt yapraklı ve kelebek kanatlı amdır.
Bunlar yalanacak yazıyorum. Ha, söğüt, söğüt yaprak, söğüt yazıyorum.
O
Söğüt Y yazıyorum. Yarrak da olabilir. O yüzden yaprak diye tamamlayayım. Çünkü yarrak yemeyelim ister, ister istemez. Bir de kelebek dudak. Ha.
kelebekten sonra kıyamazsın, sikmeye kıyamazsın.
Yaladıktan, yaladıktan. Ya amcam dişlerin yok, kolay yalıyorsun tabii. Yala, dur. Yaladıktan, <laughs> nasıl? Yaladıktan sonra şikmeye kıyamazsın Sensodin. Kolega yazıyorum.
Kaşık kadardır o böyle.
Tamam.
İki amın iki yana kaşık kadardır böyle.
Kaç? Oğlum ne kadar rahatsız edici yaşlı, azgın yaşlı ya.
Zaten yaladıktan sonra bütün şeyin biter, gider.
Taksiciymiş, az siktir. Bana nasıl denk gelmez bu herif? Bu herif bana nasıl denk gelmez Allah'ım ya.
Böyle amın iki
<laughs> Tarife bak ya. Am incelemesi izliyoruz arkadaşlar. <laughs> Am gurmesinden am açılışı be. Am incelemesi bu be. Kutu açılış. <laughs> Oğlum bu nasıl bir görgüsüzlük lan artık? Bu zengin görgüsüzlüğü de. Bu yani kocası ne? Karısının kocası. İyi ki doğdun, seni çok seviyorum. Karısının kocası. Kapatın şehrin ışıklarını, kocam pasta üfleyecek. Ya bu belediye bu nasıl izin veriyor ya?
Çat çat çat, kocasının bir tanesi.
Ne bu şimdi ya? Ne o? Bana ne abi? Ne oluyor lan?
Haydi girin.
Aa, bu nasıl adet lan? Aa, Türkçe Heidegger'in dedi. Romandılar. Allah Allah.
Dolma dolma. Bu çok enteresan bir erası TikTok'un neler. Allah Allah. Of, yorumlara bak. Tamam tamam, çok garip bir, çok derine indik. Çok hey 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 kendine gel. Hey hey, çok derine indik. Hiç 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 istemediğimiz bir yerdeyiz. Hey bu bu çok kötü. Hiç, hiç istemediğimiz bir yer.